Ne diyorsun Hazar? Resul abim Barış'ı mı kaçırmış?
Sakin ol Adalı. Barış'a hiçbir şey olmayacak. Güven bana. Tamam, seni arayacağım Adalı. Resul Adalı'yla konuşmuş. Nizar'ı getir, oğlunu al demiş.
Kötü bir şaka mı bu?
Keşke öyle olsaydı.
İnanamıyorum. Bu yaşadıklarımıza inanamıyorum. Resul abim nasıl yapabilir bunu?
Zilan, sakin ol.
Barış sadece bir çocuk. Nasıl kaçırır onu?
Onun derdi Barış'la değil. Sadece Nizar amcama ulaşmak için her yolu deniyor.
Ne yapacağız Hazar?
Merak etme, Barış'ı kurtaracağız. Bir yol bulup Resul'e ulaşacağız.
Ya bulamazsak? Adalı Nizar amcanı feda mı edecek?
Öyle bir şey olmayacak. Bunu aklından çıkar.
Avuzar.
Hiç yalvarma Nizar. Sen de ben de bu gece buradayız. Resul ebediyen kaçacak değil ya.
Ya bilmez gibi konuşma. Kolay mı ki o şeytanı bir günde yakalayıp hapse tıkmak? Kaç tilki dolaşıyor kafasında kim bilir.
O iş bitene kadar buradayız.
Ya bana bak. Bu sizin yaptığınız bir işe yaramaz ha.
Ne önerirdiniz Nizar Bey? Kafasına mı sıkalım kurşunu?
Sayenizde elini kolunu sallaya sallaya dolaşacak deyyus. Ulan ben dışarıda olacaktım ki.
Yeter Nizar. Dışarı çıkmayı unut. Bu iş sensiz hallolacak o kadar.
Keşke Adalı'yı hiç bulaştırmasaydık bu işe.
Nereden bilebilirdik ki Zilan?
Ah Resul ah. İki aile yüzlüğü yetmedi, şimdi başkalarının canını yakıyor. Daha neler yapacak kim bilir.
İyice el oldu bize. Sanki benim oğlum değil. Nerede kusur işledik de bunlar geldi başımıza.
Üzülmeyin. Siz elinizden geleni yaptınız. Şimdi sıra bizde. Bizim bir şeyler yapmamız gerekiyor.
Beni dinlemeyen evlat sizi hiç dinlemez. O artık başına buyruk olmuş. Ne baba, ne ana, ne de eş tanır.
Aman kızım, Mihri'ye bir şey demeyin. 2 gündür hali hal değil zaten. Bir de buna yanmasın.
Hazır ders çalışmaya başlamışken Dilan'a da bir şey söylememek lazım.
Merak etmeyin. Kısa sürede kimse üzülmeden bu mesele kapanacak.
Nizar'ı kapatmak biraz çocukça bir çaba. Ne zamana kadar kapalı tutabilirsiniz ki onu?
En azından biraz sakinleşir. Öfkesine yenilmez.
Belki bu arada Adalı da Resul'ü bulur.
Hiç sanmam. Görmediniz mi, yanında bir sürü adam vardı. Kimler koruyor onu kim bilir.
Adalı'ya güvenmek zorundayız Berrin.
Dua edelim de bir an önce bulunsun Resul. O çocuk hapse girmeden kimse huzur bulmayacak.
Bu yeterli mi ki? Resul'ün hapse girmesi herkesi rahatlatır, o bir gerçek.
Ama içimdeki yangını söndürmeye yetmez. Ayrıca Zilan'ı burada gördükçe...
Yeter artık Berrin. Zilan'a yüklenmeyi bırak. Zilan ne yaptıysa mecbur olduğu için yaptı. Şimdi de telafi etmeye çalışıyor. Onu da anlamaya çalış lütfen.
Keşke o kadar kolay olabilse.
Alo.
Bana bak Adalı. Çok uzatmadan halledeceksin bu işi. Anladın mı?
Hemen olmaz Resul. Bana biraz zaman ver.
Yarın Adalı. Yarın. Yarın bu iş tamamen çözülecek. Hadi sana eyvallah.
Bir dakika, bir dakika Resul. Oğlum nasıl?
Merak etme, o kıymetlim benim. Gözüm gibi bakıyorum oğluna. Yatağımızı bile verdik. Ne de olsa ucunda Nizar'ın hesabını görmek var. Ama yarın Nizar gelmezse gerisini sen düşün artık.
Hazar bu işi çözecek. Güçlü olmalıyım. Ona güvenmek zorundayım.
Celal, şu Façalı'nın kardeşi.
Buyur baba. Nuri.
Resul onun yanında kalıyordu.
Doğru ya, ona sığındıydı.
Resul'ün yerini bilecek tek kişi o. Sıkıştırıp konuşturalım.
Konuşur mu ki?
Hiç sanmam.
Vallahi yoldaşını satmaz herhalde. Durup dururken bize niye yardım etsin ki?
Zorlasak?
Kafasına silah dayasak bile konuşmaz.
Ah Resul, ah! Bu çocuk beni öldürecek. Vallahi billahi öldürecek.
Aa, doğru ya. Ya babam ölürse?
Zilan, ne diyorsun sen?
Ağzından yer alsın bacım. Allah korusun, o nasıl söz ya?
Ya kastettiğim o değil. Allah korusun, dinleyin. Şimdi bu Nuri'nin mekanına gidelim.
Resul Bey Adalı Nizar'ı getirir mi sizce?
Getirmeyip de ne yapacak? Çocuğu bize evlatlık verecek değil herhalde.
Amca bitti.
Ne bitti? Ne diyor bu ya? Ha tuvaleti şey. Ha. Ya bu şey mi yapalım istiyor?
Resul Bey ben elleyemem.
Yürü lan! Hadi hallet şunu.
Bir sürü adamı temizliyorsun, ona bir şey demiyorsun da... El kadar çocuğun şeyini mi temizlemiyorsun? Dingil!
Nuri Bey, Resul Bey'in kardeşleri geldi. Sizinle görüşmek istiyorlar.
Buyur et. Bakalım neymiş dertleri.
Emredersiniz.
Hoş geldiniz. Hayırdır?
Resul abimi bir an önce bulmalıyız. Lütfen bize yardım edin.
Bu aciliyetin sebebi ne?
Babam çok